Eşref Bey, tanıklık yapacağınızı söylemiştiniz ama son anda konuşmaktan vazgeçtiniz. Neden?
Öyle icap etti.
Öyle icap etti demek. Aslında ne icap ederdi ben size söyleyeyim mi? T T Holding'in insanların sağlığıyla oynamaması icap ederdi. Bir cana mal oldu. Bunun telafisi mümkün mü? Değil. Ama onlar insanları parayla susturmaya çalıştılar. Cezadan kurtulmak için her şeyi deniyor adam. Kazanmamıza şu kadar kalmıştı. Çok yaklaşmıştık. Ama bu durumda dosya kapanabilir. Tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaklar. Çünkü bizim tanığımız konuşmaktan vazgeçti.
Gözünüzü seveyim, beni bu işe karıştırmayın.
Eşref Bey, bu davada fabrikanın eski ürünlere yeni etiketler bastığını bilen bir tek sizsiniz. Eğer tanıklık yapmazsanız kaybederiz bu davayı.
Baba, yeni televizyonumuz ne zaman gelecek?
Şşt oğlum.
Peki. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim.
Geçireyim sizi.
Biliyor musun? O ailenin de seninki gibi bir oğlu vardı.
Şöyle şöyle koy. Hale, ne oldu kızım sana?
Nasıl ulaştın Doğan Yener'in tanığına? Kim verdi sana bu bilgiyi?
Haleciğim, ne söylediğin hakkında hiçbir fikrim yok. Yani nedir bu tanık meselesi?
Bir tanığımız vardı.
Ha.
Hı hı. Senin davayı kaybetmene sebep olacak kadar güçlü bir tanıktı.
Hı.
Ama nedense son anda konuşmaktan vazgeçti.
Aa. Bak bu sizin için gerçekten çok kötü olmuş ha. Kötü olmuş. Ya ama olayı bana nasıl bağladın ben onu anlamadım şimdi. Ya ben bir şey yapmadım çünkü.
Yalan söylüyorsun.
Hale, o nasıl söz? Ay Tahsin niye yalan söylesin sana kızım?
Senin yüzünden işten istifa etmek zorunda kaldım bugün. Sırf senin üvey kızınım diye herkes benim yaptığımı düşündü.
Sana o adamın yanında çalışma derken işte bak ben bunu kastediyordum. Ama sırf beni üzmek için sen ne yaptın? Ne oldu sonuçta? Ha? Ok sana döndü. Değil mi? Ayrıca ben neden bir tanığı susturmaya çalışayım ya? Ya ben de şirketimde suçsuz. Sen toplan... Basın toplantısını izlemedin mi sen?
İzledim.
Ha.
Herkes gibi ben de suçunun üstünü örtmek için para verdiğini düşünüyorum. Çünkü sen busun işte. Yaparsın, edersin. Ondan sonra da böyle üstünü örtersin işte.
Hale. Yeter artık ama. Gerçekten benim burama kadar geldi. Kızım sana ne oluyor ben gerçekten anlamıyorum. Nedir senin bu bize karşı olan kinin, nefretin? Ya Tahsin sana kol kanat germekten başka, seni korumaktan başka ne yaptı?
Size afiyet olsun. Kahretsin. Kahretsin. Sen nereden girdin bizim hayatımıza ya? Sen nereden girdin? Nereden girdin? Mahvedeceğim seni. Seni mahvedeceğim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.